Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mo oynuyoruz. Ay, Mo, Mo muydu neydi adı? Oynuyoruz arkadaşlar. Mo çok kirlenmiş. O yüzden şimdi onu yıkayacağız. Po çok, ay, Po evet Po. Po çok kirlenmiş. Şimdi onu yıkıyoruz. Çok açmış. Gidip yemek vereyim. Gözleri, gözleri oynuyor. Hadi ye. Aç değil misin? Bak. En sevdiğim rengi bu arada. En sevdiğim, en sevdiğim rengi söylüyorum size. En sevdiğim renk pembe arkadaşlar. Uykusu var. Bakın enerjisi sıfır. Ben bunu zayıflatayım bir arkadaşlar. Şişmanlamış. Ama bunu yemezsen. E uyumam mı? Ha. Hani demin azdı. Şimdi enerji şeyine gelelim. Arkadaşlar şihin. Yani neredeydi o oynama? Ha, şurada. Ama şu an arkadaşlar ben bunu oynayacağım. Bu en sevdiğim oyun yani. Aralardan. Şimdi arkadaşlar gerçek yemek istediği yemek istediklerimi yiyeceğim. Limonata yok. Cheetos. Iy. Pasta çok çok yemek isterim. Donat. Hayatımda hiç yemedim. Bu ne? Bunu yemek istemem. Bu ne? Bunu yemek isterim. Böyle şey isterim. Oyuncak yemek istemem. Gofret yemek isterim. Buz gibi şeyler evet. İncir severim. Çorba da severim. Ayakkabı sevmem. Bu ne? Yine de yiyeyim. Hamburger bayılırım. Salatalıkla bayılırım. Hıyar normalde bunun yani. Jelibonu yiyebilirim. Şekerli şeylere çok bayılırım. Gittikçe şey oluyor. Evet ne? Bak bütün meyveleri yiyorum ben evde. Tek donat yemedim. O da annem maaşını alınca. Gerçek yemek istediklerim mısır bayılırım. Tavuk ooo, ayakkabı ıy. Hamburger ekmeği çok yediriyor diyorlar ama gerçekten iki tane hamburger getirdiler. Ekmeği çok falan yedirmiyor arkadaşlar. İki tane hamburger getirdiler. Hiç, bir, bir, hiç birisini bir tanesini yedim, bir tanesi yetti. Bir tanesi yarım kaldı.
Hmm, dondurma yemek. Hıyarı yemek istedim. Hıyar demek salatalık demek arkadaşlar. Yani salatalığın bir diğer ismi. Ben nerede yanlış yapıyorum onu anlamadım. Bak böyle getireyim ya. Şöyle bak böyle bir şey. Ama arada sorun ne arkadaş? Ne sorun? Hmm, bu ne ya? Bu ne? Ne? Şöyle bir şey. Bu birleştireceğiz mi? Ee, ne yaptım ben bunlarla? Birleştirdim. Ee, e, bunu şuraya getireyim. Hop. Ben bunu da buraya getirdim. Ee, ne yapacağım ben bunu? Arkadaşlar şöyle ne yapacağımı. Ee, ne yapayım ya ben bunu orada? Arkadaşım ne yapayım? Çıkacağım. Vallahi çıkacağım. Ne yapayım ben orada ya? Boş boş şeyler getiriyor. Hmm, arkadaşlar şimdi başka oyun yok mu ya? Çok buna gelelim. En sevdiğim ya. Ay şu şundaydı. Bu bunda yok. Bu bu ha. Buldum, bu bundaydı. Bu yok. Bu bundaydı. Bu bunda. Bu bunda yok. Bu bundaydı. Bu bundaydı. Ay karıştı, kafam karıştı. Oh. Şimdi bitirdim. Aa. Bu bu bundaydı. Bu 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 yok. Ay bitiyor. Risk yaptı kendimi. Bunu yani bu burada riski. Bu burada yok. Bu burada, bu burada, bu burada, bu burada, bu burada. Hmm, yok. Bu. Oh be. Ya. Riski.
Ay arkadaşlar. Risk. Risk. Patlamasın bilgisayar. Ya arkadaşlar kaç tur oynamıştım ya. Stresli bu oyun. Gerçekten bu oyun. Bu bunda. Ya da bunda. Evet. Evet. Ya bu geçti arkadaşlar. Bu, bu da mı bu? Bu, bu, bu. Ha, ha, bu, bu. Ee, hadi yaparsın, yaparsın, yaparsın. E, e, arkadaşlar, kafam çok hadi bakalım. Çok riskli ettim kendimi. Arkadaşlar çok riskim ya. Yok daha oynamayacağım. Gerçekten başım ağrıdı. Eee, Play. Ama oynamıştım. Gerçekten biraz stresliyim yani. Çok değil de birazcık. Ay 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 ay. Arkadaşlar fotoğraf şey koca bo diye dog ya da bok yazıyor ama ben dog diyorum çünkü kötü bir kelime yazıyor. O yüzden arkadaşlar ben burada fotoğraf çekiyorum. Oradan şey yapabiliyorum.
Yavaş. Mesela böyle gittim, hop bakın fotoğraf çektim. Şimdi galeriye Fotoğrafı yayınlayabilirim yani. Çok yani yayınlayabilirim. Arkadaşlar bunu izleyen kimse gerçekten çok rica ediyorum. Bol bol like atın. Gerçekten arkadaşlar çok lütfen yani Allah'ını seviyorsanız bol bol like atın. Artık fenomen olmak istiyorum arkadaşlar. Artık yeter ya. Böyle şey o gibi ortada kalmak istemiyorum. Hiç sıkıldım yani. Like bekler gibi bir şey oluyorum. Çok sıkıcı oluyor. Ama arkadaşlar gerçekten çok rica ediyorum. Yani hepiniz yani bütün bütün herkes like atsın. Gerçekten çok rica ediyorum. Bakın sizin için orada geride para, para kalmıştı, oraya gidip alacağım. Burada değil lan, arkaya gideceğim arkaya. Sizin için. Bu sizin için arkadaşlar. Sizin için ben her şey gözü alır. Yani alırım her şeyi. Ama gerçekten ilk önce bir sürü like, like'larınızı beklemek istiyorum. Bak, sizin için ta gittim orada kalan parayı aldım. Gitti. Arkadaşlar vallahi o kadar rica ettim ki like atmanız için. Gerçekten abone olun. Zil tıklayın. Çünkü herkes fenomen, bir tek ben değilim. Bu çok kolay işte biraz yani. Befi befi diyor. Kolaymış ya.
Aa, yanlış yaptım. Şu da olmadı. Şu ne ki? Neydi? Arkadaşlar bu videomuzu burada son, sonlandıralım. Yok ama çok kısa çekmiş olurum. Gerçekten like atmanız için biraz uğraşmak lazım. Yani zamanla olacak bir şey bu arkadaşlar ama gerçekten dayanamıyorum, dayanamıyorum. Ben de fenomen olmak istiyorum ama olamıyorum. Lütfen ben de like atın. Size şimdi çok komik bir şey göstereyim. Alo. Duyuyor musun beni? Alo. Lan beni duyuyordu bu. Hu. Uhu. Uhu. Lan beni duyuyordu. Alo. Hu hu. Hu hu. Mikro. Mikro. Hu hu. Lan. Niye duymuyorsun beni? Niye? Ne oldu? Bunu, bunu mu yapmam gerekiyor? Çok kolay. Ne yapayım? Para kazandıysam ne işime yarıyor bu benim? Hiçbir şey işime. Ay çok uyutma zamanı geldi. Bak benim de uykum geldi gerçekten. Uyu. Biraz daha ilaç içireceğim arkadaşlar. Çünkü galiba ilaç. Ya. Ya dökme bari bunu iç ya. Tamam o zaman. Lütfen. Al oyna oyna. Al. Oyna hadi oyna. Mikrofon. Alo, beni duyabiliyor musun? Nasıl oluyordu? Böyle mi oluyordu yoksa böyle mi oluyordu? Alo. Uhu. Uhu. Alo. Alo. Ya. Alo. Ne böyle? Uhu. Uhu. Lan. Sinirlendim. Çok sinirlendim. Bu ne? Ne yapacağım ben? Ee, eve mi gideceğim? Ne yapacağım? Girilmiyor ki.
Gomez. Ay uykum geldi arkadaşlar. Lütfen bu videoyu burada kapatmak istiyorum ama maalesef biraz daha kalacağım. <sighs> Ay kahverengi top oldu. Neymiş, para geldi. Para değil. Bu kahverengi topu hiç beğenmedim. Gerçekten hiç beğenmedim. Nerede top yeri? Plus, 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 plus. Hep plus hangisini istiyorsun? Başka da bu renkli yok. Onlar kilitliymiş. Bir bunlardan tek bu var. Neyse. En sevdiğim renk pembe. O yüzden pembeyi alıyorum. Param azaldı ama pembe renge değer. Pembe Merve Bella Bella'nın da en sevdiği renk. Ama benim en sevdiğim renk olarak koyu pembe yani. Şimdi arkadaşlar buradan bir şey diyeceğim ama Merve Bella Bella diyen kız duyar ve gerçekten kötü duruma düşerim. Tek şu kısmını söyleyeceğim. Arkadaşlar herkes diyor ki Merve Bella Bella'yı Allah hiç sevmiyor diyorlar. Tek bunu söyleyeyim yani. Benden duymadım Merve. Yani başka birinden. Yani ben risk atmadım Merve abla. Merve abla demem lazım çünkü benden büyük. Hop. Sonra çok şey atacağım böyle. Hop. Ya. İşte böyle. Arkadaşlar burada burada bir ev kapatmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok uykum geldi, uyuyacağım. Saat kaç olmuş bakalım. Arkadaşlar saat yirmi iki olmuş gerçekten. Arkadaşlar bol bol like'lar atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay. Video nereden kapattı? Arkadaşlar gerçekten bol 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 like atın. Bak rica ediyorum. Bol bol like atın arkadaşlar ve bağlantı kopyalayın. Zil tıklayın. Ben de fenomen olmak istiyorum artık arkadaşlar. Hepiniz fenomensiniz. Ben benim daha kaç abonem var? yirmilerde, ellilerdeydi. Çok kişi abonesini almış. Niye? Arkadaşlar niye aldınız? Çok oldu ya. Yok yok yok.
Arkadaşlar şimdi burada videoyu kapatmak istiyorum. Mikrofon yerine yapamadım. Sizi çok öpüyorum. Like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Bağlantı kopyalayın ve e, zil tıklayın. Bay bay.